Tut, tut, tuttum bak Warrior'ı. Tuttum Warrior'ı.
Parazit düştü. Malis. Amına koyayım bu ne? Malis de düştü.
Tamam tamam des. Malisi düştü mü?
Gir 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 düştü düştü. Parazit Malis'i. Toru da açtım ipnenin ağzına.
Hoppa! Baba!
Mert al on K'mı. Mert on K'mı.
Abi.
Aldım C C'ni.
Ben ölüyorum.
İçimi kessene.
Ben, beni beni tutman ne?
Aldım on K tekrar.
Parazit malisliyim ben. Parazit malisliyim.
Aldım C C'ni. Tekrar döndürdüm. Arkandaki atasa dön. Parazit düştü. Malis düştü. on K tekrar döndü. Arkan torlu.
Tamam C P'yi bekliyorum, bekle. Birazcık oynat oynat beni. Okçuyu gördün mü? Okçuyu gördün mü? Okçuyu gör, okçuyu. Okçuyu gör.
Kanka şu an hiçbir sikim göremiyorum.
Aldım kürünü. Aldım kürünü. Bas bas Anger'ı, bas, bas Anger'ı. Bas Anger'ı bas, Anger'ı bas, Anger'ı bas. Bastın mı? Kaldır lan on K'nı. Hadi be. Çok güzel. Okçuyu tut, okçuyu tut, okçuyu.
Torlu arkan.
Önümdeki okçuyu gördün mü?
Parazit düştü. Kanka hırzıma geçti bir kür al.
Aldım onu. Aldım, birini daha aldım. Kaldır. Aldım kürünü.
Arkan torlu kesiyorum bu çocuklarla artık gebereceğim.
Oğlum kaç tane adam aldım lan? Sana haberin mi yok?
Lan devam. Kanka şunları kesmiyor mu? Ne yapıyorsun? Bitmiyor bunlar amına koyayım, öleceğim.
Abi ölme. Ölme, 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 ölme. Ölme, ölme. Kaldır on K'nı, kaldır on K'nı, kaldır on K'nı.
Öldüm, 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 ölmedim.
Bendeler adamlar.
C C M al, C C M al, kurbanın olayım.
Senin C C'ni aldım da benim C C, bizim C C'yi almam.
Aldım seni.
Abi hepsi bana döndü. Hepsi bende, hepsi bende.
Aldım Okan'ı. <laughs> Mert yardım et, Allah belanı versin.
<laughs> Oğlum biri gelsin şuraya yardım etsin, gözünü seveyim.
Mert bakıyorum oradan döndü.
<laughs> Bu ne ya?
Aldım Okan'ı teklini. Tekrardan aldım. Arkan torlu gir şu amına koduklarıma ya.
Abi D B düşür, D B düşür. D B düşür birine.
Arkandaki varıyor kes Pazumi. Parazite düştü.
Abi heal heal heal.
Tekrar teklini aldım. Aldım teklini, aldım teklini, aldım.
Teklimi al abi.
Aldım, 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 aldım. Tekrardan aldım.
Tamam çok güzel, çok güzel.
Şu içinde bir tane siktir boktan Priest var ya. Kes şu amın çocuğunu. Paraziti düştü. Malisi düştü.
Abi kör ol, kör ol, kör ol, kör ol. Kaldır on K'yı, kaldır on K'yı.
Aldım. Tekrardan döndü.
Abi parazitliyim, parazit, parazit. Aa!
Aldım C C'ni.
Tamam.
Ya sikerim böyle işi, elim ağrıdı.
<laughs> Abi çok iyi ama ya. <laughs> Abi öldüm, öldüm bu sefer öldüm.
Aldım on K.
Abi kür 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 kür.
Aldım, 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 aldım.
Çift D B oynuyorlar, çift D B oynuyorlar.
Tekrar aldım, tekrar aldım on K. Amına koyayım öyle artık pezevenk kolum ağrıdı.
Abi dur. <laughs> Abi kürünü aldım ben senin. D B oyna, D B oyna. Abi ölme, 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 ölme. Ah.
Bayıldım. Bayıldım.
Ah.
<sighs> Öl artık.
Neyse ben de öleyim. Onurumla ölüyorum şu anda. Ama güzel P K'ydı be. Güzeldi be abi.
Ne ölmedim be. Öf.
Güzeldi ama eğlendim yani.
Hot basmaktan ciğerim soldu ya. Mert de geliyor gidiyor çekiyor.